E, merhaba arkadaşlar, ben Berk. E, bugün e,
Sen sonra.
yok oğlum, ben ilk önce bunu sonra geleceğim. Ama sonra geleceğim.
Küs.
Bundan sonra onu açarız.
Küstüm abi.
Oğlum bundan sonra onu açarız.
Oğlum.
İşte bugün oğlum ondan sonra açarız.
Oğlum.
Neyse arkadaşlar, işte başlayalım. E, buradan şunu kopyalayayım. Arkadaşlar diğerini çekmiştim, kasmıştı. Umarım kasmaz. Bakın videoda değilken kasmıyor arkadaşlar. Videodayken kasıyor. Nedenini bilmiyorum. Ve böyle internetten falan baktım. Bir kere
Ya Ayberk küsemem hadi ya.
oğlum bekle. Az bir şey yapacağım. Sonra deathmatch çekeriz.
Hı?
Sonra deathmatch çekeriz.
Seni çağırdım.
Oo, bende bir sürü çar var ama. <laughs> Neyse girelim. Dın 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 dın. Caner o takılmaca hala orada duruyor biliyor musun? Arkadaşlar şey Caner de gelecekti ama onun açılmadığı nedenini falan bilmiyoruz.
Nedenini yorumlara yazın.
Bir dakika yine kasıyor ya. E işte arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Ama eskisi kadar yazmıyor.
<laughs> Dandik.
Eskisi kadar kasmıyor. Bir kastı var ya. Arkadaşlar burada çöp kutusu var arkadaşlar. Ee, buradan mesela
Dandik.
neden lan? Gece olmuş.
Kapı açılmıyor.
Açmadım ki oğlum. Yapacağım. Şuradan bir tane bir tane beyaz yün. Bunları da arkadaşlar makasla kastım. Şunu böyle arkadaşlar buraya geliyoruz. Q tuşuna basıyoruz.
Dandik.
Atıyor.
Dandik.
Buraya da buzdolabı yaptım arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Ee, bize yemek veriyor.
Oğlum daha yeni şeyler yapamadım.
Yaptım oğlum dışarıda onunla. Şimdi göstereceğim. Dıt dıt dıt. Arkadaşlar o kuleyi büyüttüm, böyle bir şey yaptım. Dur çıkıp göstereyim size. Efsane bir çıkış yapacağım. İzleyin. Dın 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 dın.
Ayberk hangi mouse'u kullanıyor? Makro mu?
Hayır. Uçlar. Dın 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 dı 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 dı. Arkadaşlar buradan arrow'luk yaparız. Arrow. Gelirim oraya.
Ve Mustafa Proluk. Buradan <clears throat> o headshot. İşte buradan böyle şey falan yaparız.
Yeni bilgisayarı alınca size video.
<laughs> İşte ee, bir de arkadaşlar buraya bir havuz yaptım. Bu havuza video sonlarında atlayacağım falan, şöyle yapacağım.
Game mode'da mısın oğlum?
Böyle video falan teşekkür ederim falan diyeceğim arkadaşlar. Burayı da bunun için yaptım. Ee, sonra şimdi Game Mode'dan çıkalım. Şunları da son kez kullanayım. <laughs> Hızlı olsun diye yapmıştım. Şunu sıfır. Orada da efsane fotoyu aldım arkadaşlar. What? He, kullanmışım, tamam. Arkadaşlar burada sınırsız tavuk makinesi var. Şimdi bunu size anlatacağım. Oha lan. Ne yaptınız oğlum siz? Evet arkadaşlar burada çok tavuğa ihtiyacımız olursa filan e, burada şey var. What? Oğlum ben buraya full tavuk koydum. Gitmiş.
Nereye?
Bak ben bu chest'in içine full tavuk doldurmuştum. Gitmiş ya. Of, o kadar uğraşmıştım ha. İşte, o hayvan gibi zıplıyormuş. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar işte buraya geliyor. Çıkamazsam fail. Onu satayım. Onu satayım. Aga X P'ler gitti.
<laughs>
Onu on bir X'lerdi. X P gitti. Oğlum. Neden? Arkadaşlar bunun şeyini <laughs> anlatayım. Şimdi bunlar sıçıyor, doğuruyor. Sonra bunu bu tarafa atıyor. Ve bunlar küçükken yanmıyor arkadaşlar. Kafası giriyor ama yanmıyor. İşte sonra bunlar da burada büyüyor. Ve e, buraya geliyor arkadaşlar. Ben bunları büyüyor oğlum.
Bilmiyorum.
Şuradan büyüyor. Sonra bu chest'e iniyor. Sıçtığı yumurta buraya geliyor lan. Dur şuradan atayım.
Ayberk, sana ne?
He. Çıkmadı lan. İşte böyle arkadaşlar. Burada da şey var. Tarla yaptım.
Adamı uçurdum. Anladım.
Ben bunu almamışım lan. Şöyle. Dışını ekelim.
Bu videoda yenilikleri gösteriyorum işte.
Ayberk sana bir espri yapayım mı?
Kaç derecelik?
Sana bir hikaye anlatayım mı?
Ne?
Biraz uzun ama boş ver. He? Anlatayım mı?
Hayır.
Ama hadi anlatayım.
<laughs> Hayır.
Ya o kadar uzun değil hadi.
Troll diyeceğini biliyorum yani.
Hayır hadi anlatayım mı?
Burada da karpuzlar var arkadaşlar.
Ya hadi hadi hadi.
Şunları alalım. Oğlum troll diyeceğini biliyorum.
Ne diyeceğim?
Bilmiyorum, troll diyeceğim. Ya da sana ne falan diyeceğim.
Hayır.
İyi hadi anlat bakayım, anlat.
Hayır hadi. Bir adam varmış ölmüş.
Biliyordum öyle diyeceğini.
Benim sesim gidiyor mu şu anda?
Evet.
Abi.
Şunları da alalım. Şimdi şuradaki bal kabağı reisleri alalım arkadaşlar. Hop hop alalım. Tamamdır. Ee, şimdi ben bunları e, şey buraya koymuştum zaten, vardı burada. Şimdi bunları eve götüreceğim. O şeyleri dekorasyon olarak kullanırım arkadaşlar. Bu bal kabaklarının içine meşale koyup şey yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bu boş. Şuradan şu kapat. Evet dur, ben size <laughs> efsane tuvaleti göstermedim arkadaşlar.
Bu hangisi?
Onu da göstereyim. Görmedim mi? <laughs> Tuvalet efsane.
Hayır gördün mü nasıldı? Ama hangisi ya arkadaş?
Oğlum hani sıçma falan vardı orada, boklar vardı. <laughs>
Anladım ki hani.
Oğlum
Bu videoyu kaç dakikalık yapacağım?
bilmiyorum, o kadar uzun olmaz.
beş dakikalık yap.
Dur şunları yapalım, pişirelim. He dur, ben bunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ben bayağı bir demir kastım. Oo, demirlerden iki level X P geldi. Yes. O hatta altmış dört artı bir şeyimiz oldu. Burada da et vardı galiba. Aynen, burada da et vardı. O üç level oldu. Güzel. Buraya etimizi koyalım, pişsin. Şunları da şöyle bir ekmek daha yapalım. Atalım. Şu balkabağı reisi buraya koyalım. Arkadaşlar burada şey yapmıştım. Bunları hiç giymedim ama video video şeyinde giyerim diye e, hiç giymedim arkadaşlar. Ama ben şu şeyi, şu deri pantolonun yerine nasıl olsa o kadar şeyimiz var. Demir pantolon yapacağım arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle demir pantolon. Şimdi bu bir. Bu bire gelsin. Tamam. Şunu atalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu ocağı doldurmak için ki kömür. Bu da normal kömür. Bu bunlar birleşmiyor. Ondan öyle bir hata yaptım ben. Şöyle bir giyip şey yapalım. Olmuyor lan, <laughs> dur, basamadım. Arkadaşlar Steve, Steve Reis için e, bir e, bu Steve Reis için bir beş like arkadaşlar, beş like. <laughs> Steve Reis Steve Reis için arkadaşlar bir beş like. Umarım bunu çok görmezsiniz arkadaşlar. Steve Reis için bir beş like istiyorum. Hadi bunları geri koyalım. bir, iki, üç, dört. Şöyle, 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 şöyle. Deri pantolon ne yapsam? Video dışında giyerim ama orayı da şimdi giyeceğim. Evet, şimdi iki giymişim çünkü size tuvaleti göstereyim. Tuvalet ücretlidir. Küçük tuvalet elli kuruş, büyük tuvalet bir lira. Sıçmak bile paralı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, girdik. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Burada chest var. Burada temiz kağıt var. Bunlar boklu kağıt. <laughs> Götürüş ya. Bu işemek için bunlar. İşemek için. Oh, yapılmış. Bunlar da sıçmak için arkadaşlar. Ben ikisini de yapacağım. Şimdi Steve Reis'in pantolonunu çıkaralım arkadaşlar. Çıkardık. Aa, sıçtı. Steve Reis sıçtı arkadaşlar.
Leş çok iyi.
<laughs> Şimdi kağıdımızı da buraya koyalım.
Ölmüyor lan bu.
Şimdi yapışkan tutarsa önce hayır. Oynadım. Abi bunun yüzünden oyun kasarsa çıldırırım. Aga kasıyor ya.
Kuş gibi gitti. Sen de git lan.
Şurada bir maden var arkadaşlar.
Hoş alıyordu lan.
Madene gider yazıyor. Hadi bir de gidelim.
Aa.
Arkadaşlar ben bunu gittim gittim. En sonunda su falan çıktı. Ama buradan bayağı bir şey buldum. E, taş. Şöyle yapayım. Buradan bayağı bir demir buldum ama arkadaşlar. Mesela şuralar falan. Şu demir ve kömür buldum. Demir, kömür buluyorum arkadaşlar. Sonra arkasında demir çıkıyor. Çok güzel oldu benim için. Ama bunun en altında şey var. Ben bunu madene gittiğim zaman gösteririm. Ee, şimdi göstermeyeceğim arkadaşlar. Oğlum ben çıktım girdim kasmaya başladı. Böyle şey yok ya. Benim kadar şanssız yok. Dünyada en şanssız kişi benim.
Çıkamıyorum lan.
Ya abi ya. Vallahi yemin ederim.
Ana akşam oluyor. Akşam oluyor canım. Şöyle çıkalım çıkalım.
Ya vallahi.
Bakayım. Aşağı düşersen isyan edeyim, çok pis kasıyor. Neden kasıyor ya? Oha, karpuzlar falan çıkmaya başlamış. Şu etimize bakalım.
Ben vallahi kaçıp köşede saklandım.
Tüy çıkmış lan. Ya neden kastı ya? O sırf yapışkan tuşlar için kastı. Ee, neyse arkadaşlar, işte bugünlük bu kadar olsun ama ne? Ne yapıyorsun lan? Ne? E? Ben size daha sandıkların içini falan göstermedim. Onları da göstereyim. İlk önce bir atalım. Arkadaşlar bunların üstüne halı koydum. Bence daha dekoratif oluyor. Ee, burada şu yünleri falan nereden bulduğunuz derseniz arkadaşlar bir sürü koyun yaratıp e, şeylerini e, makasla şeylerini e, yününü kes aldım arkadaşlar. Burada odun ve benzeri şeyler var. Buraya da akasya odunu koydum. Şuraya da burada da madenler var arkadaşlar. Kömürler falan. Buradan şunu fullleyeceğim. Burada su kovaları var arkadaşlar. Bunları şey yaptım. Su falan çekmeye gittim o tarla yaparken. Kömür, kırık taş falan var. Burada yiyecekler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Döndüm arkadaşlar. Ya videodayken kas, kasmıyordu. Şimdi kasmaya başladı. Neden bilmiyorum. Ee, neyse arkadaşlar. E, bugün ben dışarıdaki yaptıklarım, yaptığım gelişmeleri falan gösterdim.
Videomuzun sonuna gelmiştir. Hadi seneye görüşürüz.
Bir dakika lan. Şunları atalım.
At sana videoyu bitirelim.
Tamam. Sonra deathmatch. Böyle pis kasıyor ki videodayken. Bence şu hayvanlardan kasıyor. Bir sürü hayvan koydum. Şöyle atalım. Lan çiftliğe gidiyor. Siktir. Çiftliğe gelirse öldürürüm ama. Neyse gelmemiş. Atalım. Gitsin.
Evet hadi ya. Aa, git şunu oyuna.
Dur bekle, bekle bitireceğim videoyu.
Oğlum acayip kasıyor lan. Benim bilgisayar bile o kadar değil.
Ama videodayken böyle oluyor.
Ee, arkadaşlar burada kılıçlar falan var. Ee, ben bunları bir dışında kullanıyorum. Videodayken bunları kullanacağım arkadaşlar. Burada çakmak taşı ve makasımız var. Burası işte fırın.
Abi ben iyice beyazcı oldum yemin ederim.
<laughs> Burada da arkadaşlar şey var, buzdolabı. Videonun başında göstermiştim.
Bak iki kere kalıyor daveti atlan ikisi de beyaz şey oluyor.
Şuradan bir tane yemek alalım. Yiyeceğim mi? Ye bakayım. Ye. Ye. Aferin. Yedi.
Haydar.
E, neyse arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar.
Hadi.
Ne lan?
Bye.
Ben Twitch istemem. E, neyse arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar olsun. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Steve Reis'in pantolonu için bir beş like istiyorum arkadaşlar. E, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.
Ve.
Bay bay. Bay bay.